Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere RAM belleklerinizi nasıl bilgisayarınıza, anakartınıza monte edeceğinizi göstereceğim. İsterseniz ilk olarak belleklerimizi 2 tane 4 GB'lık, toplamda 8 GB'lık belleklerimizi kutusundan çıkartalım. Belleklerimizi kutusundan çıkardık fakat monte etmeden önce anakartımızın kitapçığına bakmalıyız. Zira bellek montajı anakarttan anakarta farklılık göstermekte. Belleklerimizi çift kanal mimarisine göre monte edeceğimiz için anakart kitapçığında Dual Channel Mode Population Rule kısmına bakıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere eğer iki tane bellek kullanacaksanız bunları DIMM 1 ve DIMM 3 portlarına takın deniliyor. 4 tane kullanacaksanız zaten bütün portları dolduracaksınız. Biz de iki tane bellek kullanacağımızdan dolayı DIMM 1 ve DIMM 3 portlarına isterseniz şimdi belleklerimizi takalım. Anakartınızın üzerine baktığınızda anakart üreticinizin DIMM belleklerin hangisi olduğunu yazmış olduğunu göreceksiniz. Örneğin burada DIMM 1, DIMM 2, DIMM 3, DIMM 4, yani soldan sağa doğru genelde rakamlar gider. 1, 2, 3 ve 4 olarak slotlar numaralandırılmış. Şimdi biz bir DIMM 1 ve DIMM 3'ü kullanacaktık biliyorsunuz çift kanal mimarisi için. Yani mavi slotları kullanacağız. Belleklerimizi mavi slotlara yerleştirelim. Burada yanlış monte etme gibi bir imkanınız yok. Zira belleklerin üzerinde görmüş olduğunuz üzere burada bir boşluk var. Bu boşluğu bellek yuvalarındaki benzer çıkıntıya denk getirmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken bellekleri yukarıdan portları açtıktan sonra yerleştirmek ve akabinde de güçlü bir şekilde bastırmak. Hem sağ hem de soldaki kulakçıklar kapandığı zaman belleklerinizi düzgün bir şekilde monte etmişsiniz demektir. Biraz daha zorlayarak, çok da aşırı olmamak kaydıyla daha da emin olabilirsiniz. Benzer şekilde mavi porta diğer belleğimizi takalım şimdi. Belleğimiz şu an yuvada, bastırarak yerine oturtuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere kulakçıklar kapandı. Siyah portlara herhangi bir bellek takmayacağımızdan dolayı onları kapatabiliriz. İşte bu şekilde DDR3 1600 MHz hızındaki belleklerimizi monte ettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, technopat.net.